Çocuklar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erdem sürpriz bir hediye alıyor. Acaba içinden ne çıkacak anneciğim? O nasıl bir sürprizmiş öyle? Adı neymiş Erdem onun? Toybox mu? Wow, açabilecek misin sen onu peki? Hı? Erdem, yardım edeyim mi? Bakar mısınız? Çok güzel. Anneciğim bu nasıl sürpriz yumurtaymış böyle? Erdem bak bana. Erdem. Çok güzel anneciğim. Wow, evet. Hadi bunu hemen açalım. Çok heyecanlı. Aç anneciğim onu. Aç oradan aç anneciğim. Çek oradan. Evet, oradan açılıyor. Evet, aferin sana. Açabiliyor Erdem kendisi. Anneciğim çok heyecanlı. Acaba içinden ne çıkacak Erdem? Ne çıkacak anneciğim? Ah, acaba ne çıkacak? Çok heyecanlandım. Hadi bir an önce aç anneciğim. Hemen aç, hızlı hızlı aç. Hızlı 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 hızlı. Çok heyecanlı. Evet, açıyor Erdem şimdi. Aç anneciğim. Aa, ne çıktı anneciğim? Şeker mi çıktı içinden? Bir tane şeker çıktı. Bir tane de böyle bir kutu çıktı. Acaba onun içinde ne var? Kek. Kek mi? Kek yok anneciğim onun içinde. Bakın böyle bir tane şeker çıktı. Onun içinden ne çıkacak acaba? Aç anneciğim. Aç aç aç. Çok heyecanlı, ne çıkacak? Ne çıktı oğlum? Ne çıktı? Aa, ne çıktı anneciğim? Var bakın köpek çıkmış içinden. Küçücük bir köpek çıkmış Erdem. Bu kadar küçük bir köpek çıktı ya. Aa, orada ne çıktı? Onlar ne? Bu bir şey değil anneciğim. Orada resimler var. Bir de böyle şekil değiştiren bir kuş çıkmış. Bakalım nasıl değiştiriyormuş böyle. Aa, kanatlarını kapatıyor Erdem. Böyle bir de böyle yapınca kanatları kapanıyor. Evet. Bay bay yapalım mı oğlum? Bay bay çocuklar. Görüşürüz.